Hacı Bayram Veli'nin tam adı Numan bin Ahmet'tir. Hem alim hem şairdir. 1352 yılında doğmuştur. Hacı Bayram Veli Osmanlı İmparatorluğu döneminde yaşamış ve İslam'a büyük hizmetler etmiştir. Ankara'nın Altındağ ilçesinde doğmuştur. Solfasol köyünde dünyaya gelen Hacı Bayram Veli, Anadolu'da usta öğretmenlerden ders aldı. Hacı Bayram Veli medreselerde yetişti. Hacı Bayram Veli hayatı boyunca hep ilimle uğraşmıştır ve yaşamı boyunca pek çok mürit yetiştirmiştir. Doğum ismi Numan bin Ahmet, lakabı Hacı Bayram'dır. 1352 yılında Ankara'nın Çubukçayı üzerinde Solfasol köyünde doğdu. Hacı Bayram Veli 14. ve 15. yüzyıllarda Anadolu'da yetişti. Eserlerini Türkçe olarak yazarak Türkçenin kullanımını Anadolu'da önemli şekilde etkiledi. Sultan Murad Han verdiği ünlü bir fermanda Hacı Bayram Veli'nin talebelerinin yalnız ilimle uğraşmaları için onların vergi ve askerlikten muaf tutulduğunu bildirmiştir. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethedeceğini 2. Mehmet'in babası 2. Murad'a bildirdiği rivayet olunur. Bir gün medreseye birisi gelerek "İsmim Sücai Karamani'dir. Hocam Hamidettin Veli'nin selamı var. Sizi Kayseri'ye davet ediyor. Bu vazifeyle huzurunuza geldim" dedi. O da Hamidüddin ismini duyunca baş üstüne, bu davete icabet lazımdır, hemen gidelim diyerek müderrisliği bırakmıştır. Birlikte Kayseri'ye yöneldiler ve Somuncu Baba diye bilinen Hamideddin Veli ile Kurban Bayramı'nda buluştular. O zaman Hamideddin Veli iki bayramı birden kutluyoruz buyurdu ve ona bayram lakabını verdi. Talebeliğine kabul etti. Din ve fen ilimleriyle yüksek derecelere kavuşturdu. Hacı Bayram Veli, hocasının vefatından sonra Ankara'ya gelerek doğduğu köye yerleşti. Yeniden talebe yetiştirmekle meşgul oldu. Sohbetleriyle hasta kalplere şifa dağıttı. Talebelerini daha çok sanata ve ziraata sevk etti. Kendisi de geçimini ziraatla sağladı. Açtığı ilim ve irfan ocağına devrin meşhur alimleri, hak aşıkları akın etti.
Damadı Eşrefoğlu Rumi, Şeyh Akbıyık, Bıçakçı Ömer Sekini, Göynüklü Uzun Selahattin, Edirne ve Bursa ziyaretlerinde talebeliğine kabul ettiği Yazıcızade Ahmet ve Mehmet kardeşler, Fatih Sultan Mehmet Han'ın hocası Akşemseddin bunların en meşhurlarıdır. Fatih'in babası Sultan II. Murat Han, Hacı Bayram Veli'yi Edirne'ye davet edip ilim ve manevi derecesini anlayınca fevkalade hürmet gösterdi. Eski camide vaaz ettirdi ve tekrar Ankara'ya uğurlamıştır. Hacı Bayram Veli tekkesinde güzel bir adet bulundururdu. Onun tekkesinde sürekli kazan kaynardı. Bu adet kök olarak Orta Asya tasavvufu geleneğine Hoca Ahmet Yesevi'ye dayanır. Tekkesindeki bu kazanda sürekli gece gündüz burçak çorbası kaynar, gelen geçen, zengin fakir, büyük küçük, kadın erkek, herkes o çorbadan içerdi. Hacı Bayram Camii tekkesinde her gün sabah ve yatsıdan sonra zikir meclisleri kurulur, öğle namazından önce ve sonra başta müritler olmak üzere her gruptan insana tefsir, fıkıh, hadis, kelam, hatta felsefi ağırlıklı tasavvuf dersleri verirdi. Bu şekilde toplumun eğitimini gerçekleştirdi. Hacı Bayram Veli ömrünün sonuna kadar İslamiyet'i yaymak için çalıştı. 1429 tarihinde Ankara'da vefat etti. Türbesi kendi ismiyle anılan Hacı Bayram Camii'ne bitişik olup ziyaret mahallidir. Vefatından sonra Bayramiye yolunun talebelerinden Akşemseddin ve Bıçakçı Ömer Efendi devam ettirdiler. Hacı Bayram Veli insanlara şu nasihatlerde bulunmuştur. Hiddet ve kin hakikatleri gören gözleri kör eder. Öfke iyi düşünmeyi daraltır, yanıltır. Hiçbir günahı küçümsemeyin. Çok çalışın. Boş gezenler zengin bile olsa arkadaşları şeytan, kalpleri şeytanın konağı olur. İnsanların fitnesinden kurtulmak istiyorsanız çarşı ve pazarlarda sık sık bulunmayınız.
Dünya gamından, nefsin sıkıştırmasından hafifleyip kurtulmak istiyorsanız, kabristanları sık sık ziyaret ediniz. Ayıp ve kusurlarını gördüğünüz arkadaşlarınızın, komşularınızın sırlarını ifşa etmeyiniz. Çünkü gördüğünüz bu sırlar size emanettir. Emanete hıyanet ise çirkin bir felakettir. Emaneti koruyunuz. Herkesin içinde yerini tanıyıp bil. İleri gelenlere ikramda bulun. İlim sahiplerine hürmet et. Yaşlılara saygı, gençlere sevgi göster. Halka yaklaş, fasıklardan uzaklaş. İyiliklerle düşüp kalk. Kimseyi küçümseyip hafife alma. İnsanlığında kusur etme. Sırrını kimseye açma. İyice yakınlık peyda etmedikçe kimsenin arkadaşlığına güvenme. Cimri ve alçak kimselerle ahbaplık kurma. Kötü olduğunu bildiğin hiçbir şeye ülfet etme. Bir şeye hemen muhalefet etme. Sana bir şey sorulursa ona herkesin bildiği şekilde cevap ver. Seni ziyarete gelenlere faydalanmaları için ilimden bir şeyler öğret ve herkes öğrettiğin şeyi belleyip tatbik etsin. Onlara umumi şeyleri öğret. İnce meseleleri açma. Herkese itimat ver. Ahbaplık kur. Zira dostluk ilme devamı sağlar. Bazen de onlara yemek ikram et. İhtiyaçlarını temin et. Onların değer ve itibarlarını iyi tanı ve kusurlarını görme. Halka yumuşak muamele et. Onlara müsamaha göster. Hiçbir şeye karşı bıkkınlık gösterme. Onlardan biriymişsin gibi davran.